Evet, şimdi loop'a geldik artık arkadaşlar. Şükür kavuşturana. Niye? Çünkü robotun tüm çalışması burada biliyorsunuz. Sürekli dönüp duruyor ya loop. Habire dön baba dönelim. Değil mi? Ömer bu arada korktu herhalde. Böyle saklanıyor. Saklanabilirsin ama kaçamazsın Ömer. Loop kaçınılmazdır yani. Neydi o, Thanos muydu? Ben kaçınılmazım diyordu ya. Onun gibi.
Aynen ben yenilirim
Arkadaşlar loop kaçınılmazdır. Korkma. Bir şey gelmeyecek başına. Tamam. Evet, şimdi burada bakın ne yapıyoruz? Şu anda burada nasıl bir işlem yapılıyor? Ne işlemi yapılmış burada?
Kütüphaneden
Hayır, sallama. Bakın int denmiş.
öğretmenim şey Position adında bir değişken oluşturulmuş.
Helal.
Değişken işte ya.
Aferin. Bir değişken tanımlama işlemi yapılıyor. Bu değişkenin türü int'miş. Adı da position'mış. Bu P'de ne? Nerede bak, position'ın P'si nerede çıkıyor karşınıza? KP. Yani katsayı P. O P nereden geliyormuş? Position'dan. Tamam. Peki eşittir demişiz. Bakın burayı çok iyi dinleyin şimdi. QTR nokta. Bu QTR neredeydi? Bakın göstereyim. Şurada bir QTR diye tanımlama yaptık hatırlarsanız. Şu bakın. Bu QTR biraz önceki QTR, tamam mı? Şimdi bakın geliyorum. QTR, şurayı iyi okuyun. Read line black. Ne diyor burada?
Gerçek Line black'i oku.
Yani burada ne diyor? Bu robot siyah çizgide çalışacak diyor.
Siyah çizgiyi gördüyse. Siyah çizgiyi gördü.
Yani ne diyor? Bakın burada ne belirtiyorsunuz? Bu robot beyaz zemin siyah çizgide çalışacak diyor.
Oraya black yerine white yazarsa tam tersi.
Tam tersi olur. Siyah zemin beyaz çizgi olur. Anlaşıldı mı?
Bu da sensör bilgisi mi giriyor direkt?
Bu kod satır. Yani burada ne diyorsunuz siz robotun? Siyah zeminde mi çalışacak? Özür dilerim. Siyah çizgide mi çalışacak? Beyaz çizgide mi çalışacak? Onu belirliyorsunuz burada. Biz black dedik, siyah çizgide çalışacak. Şimdi asıl mevzu şu. Ha, bir de burada sensör values. Neydi bu sensör values? Bakın aşağıda zaten hemen yandı.
Hocam siyah zemin değil.
Her sensörün okuduğu değer vardı yani. Onların değişken değeri bu. Şimdi aşağıya geliyoruz. En önemli konu arkadaşlar bu bakın. En önemli konu.
Error verdiği zaman
Position eksi 3500 diyor. Şimdi ne demek bu position eksi 3500? Niye?
Position
Niye 3500 bir de?
Position 3500 verdi, error veriyor.
Sallıyorsun. Ha bu arada önce şunu söyleyelim. Error diye bir değişken tanımlıyoruz değil mi? Integer tipinde.
Evet, error.
Heh, burayı da söyleyelim. Söyle Ömer, nedir?
Hocam 3500 kafadan sallamışsınız.
Hayır. Kesinlikle kafadan sallamadım. Söyle.
Hocam position'dan 3500 çıkartırsak error eşit oluyor.
Çok salladın.
Ben de öyle bir şey
Sap salladın o zaman. Bakın arkadaşlar, bunu bilmenizi zaten beklemiyorum. Niye? Çünkü bu kütüphanenin belirlediği bir standart. Şimdi bakın, çok iyi dinliyorsunuz. Kütüphanede her sensörün bir ağırlığı var. Bir ağırlık değeri var. 0 numaralı sensörün ağırlık değeri 0. 1 numaralı sensörün ağırlık değeri 1000.
1.
1000. 1000. 2 numaralı sensörün ağırlık değeri 2000.
2000. 2000.
3000, 4000, 5000, 6000, 7000.
O zaman bu 3,5.
3500 nereye denk geliyor?
3,5. 3 4.
3000 ile 4000. Yani 3 numaralı sensörle 4 numaralı sensörün tam ortasına denk geliyor. Şimdi 3 numaralı sensörle 4 numaralı sensörün tam ortasına geldiği değer bizim robotumuzun tam ortada olduğu ve en ideal durum değil miydi?
90 derece oluyor. Hayır, şey değil miydi o?
Hayır bak.
Dördüncü sensör tam değil miydi?
Bak 0, 7. Bak özür dilerim. 0, 7.
Ha 7 tamam, ben 1 6.
1, 6. Bak 0, 7. 0 sağda, 7 solda. Bir içeri girdiniz.
1 6.
1 ile 6. Bir içeri daha girdiniz.
2 2 4.
2 ile 5.
2 ile 5.
2 ile 5. Bir içeri daha girdiniz.
3 ile 4.
3 ile 4.
3 ile 4. 3 ve 4'ün tam ortası 3500.
Yani 3000 ile 4000'in tam ortası 3500. Yani diyoruz ki bizim robotumuzun ideal noktası o iki sensörün arası ve 3500 değeri.
3 ile 5.
Robot pozisyon değerini okuduğunda eğer 0. sensörü okuyorsa pozisyon değeri 0 oluyor. 1 numaralı sensörün üstündeyse çizgi pozisyon değerimiz 1000 oluyor. 7 numaralı sensörde ise eğer benim robotumun çizgisi 7000 oluyor. Anladınız mı mantığı? Sensörlerin ürettiği değer 7000 oluyor.
Öğretmenim benim kafam çok karıştı.
Aynen öyle. Burası zor bir konu.
Hiçbir şey anlamadım.
Tekrar videoyu videoyu tekrar dinlediğinizde anlarsınız.
Ya ben anladım. Ben
Şimdi ben bir de bakın bu taraf 7, bu taraf 0 ya. Şimdi mesela diyelim ki benim robotumun çizginin üstünde durduğu sensör 1000 olsun mesela. Bir numaralı sensör olsun, tamam mı? Ne oluyor üretilen değer? 1000 oluyor değil mi? Bir numaralı sensörde. 1000 eksi 3500 eksi 2500 oluyor değil mi?
Evet.
Eksili bir değer yani.
Ama eksi 2500 sağa
Peki sus. Sus. Eğer ki benim robotumun 6 numaralı sensörü çizgiyi görüyorsa pozisyon değerim kaç oluyor?
6000.
6000. 6000'den 3500'ü çıkartırsanız 2500. Bu sefer nedir? Artı değer değil mi? Şunu da anlamış olabilir miyim ben? Eğer bu işlemin sonucu artı değer çıkıyorsa robot saat nerede?
Sağa gidecek.
Robot sağa doğru gitmesi lazım. Değil mi? Çünkü sol taraftaki sensörlerin çizgisinin üstünde. Eğer eksili bir değer çıkarsa robot sol tarafa doğru gitmek istiyor.
Sola gidecek.
Sıfır çıkarsa
Tam
Tam ortada demek değil mi? Mantığı anlıyor musunuz yavaş yavaş? Heh. İşte burada bakın bütün iş neredeyse, yani çizgi izleyen robotun yaptığı işlemlerin %60'ı falan burada bitiyor. Sonrasında başka değerler giriyor. Anladınız mı? Yani biz burada bakın error değeri ölçüyoruz. Error değeri hesaplıyoruz. Error ne demek?
Error hata.
Hata demek. Eğer benim robotum 3 ve 4. sensörün tam ortasındaysa çizgi hata 0 çıkıyor. Yani hatasız. Değil mi?
Tam dümdüz gidiyor.
Eğer 2 numaralı sensörde ise 2000. 2000'den 3500 çıkartırsan benim robotumun eksi 1500 hatası var demek. Eğer benim çizgim 5 numaralı sensörde ise 5000 eksi 3500 artı 1500. Ne diyoruz o zaman? Benim robotumun hatası 1500 kadar.
Birazcık sağa gidelim.
Ve biz ne yapıyoruz? O hata değerlerini robotu sağa sola çekerek sıfıra yaklaştırmaya çalışıyoruz. Anlaşıldı mı?
Böyle kafa sallıyor.
Heh, aynen öyle. Robot böyle hatayı sıfırlamaya çalışıyor. Bu KP değeri bakın işte. O hata değerini minimize etmemiz için de KI ve KD değerlerini kullanıyoruz. Ben şimdi şunu soracağım size. Bu error değerini anladınız mı?
Evet.
Position değerini anladınız mı?
Evet.
Şu anda çizgi izleyen robotun %50'sini anladınız arkadaşlar. Çalışma mantığını burayı anladıysanız,
Ben %40'ını anladım.
mesela şimdi o zaman size şöyle bir soru sorayım ben. Eğer ki ben bu robotta 7 sensör kullansaydım, 8 değil de 7. Yani 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
6 tane hocam.
7 tane değer kullansaydım benim
Hayır, sıfırda saydınız, o yüzden 6 oluyor.
6 işte zaten. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tamam. İşte siz 7 işaretlediniz.
Tamam mı? O zaman 6 kullansaydım şuradaki değer kaç olmalıydı?
3000.
3000 tabii ki. Niye?
İkisi sıfırla 6000'in ortası
İkisinin ortası 3000 oluyor. 0, 6,
Tam orta bakın.
1, 5,
0. sensör bak dinle. 0, 7, 1, 6, 2, 5, özür dilerim yanlış, 7 olmayacak. Özür dilerim. 0, 6 değil mi? Bir kaydık 2, 5, 1, 5.
1, 5, 1, 5 hocam.
Bir daha kaydık 2, 4, ortada 3 kaldı. Değil mi?
Evet.
O zaman 3000. Değil mi? Yani o zaman benim robotumun error değeri hesaplanırken 7 sensör kullansaydım buraya 3000 diyecektim. Peki hadi biraz daha gıcıklaştıralım işi. Ben 4 sensör kullansaydım buradaki hata değeri kaç olmalıydı?
2, ya 1500.
Nasıl?
Ya 2000.
2000 ya. 4000 bölü 2 işte. Okey toz.
Evet.
Ya öyle tuzağa düşersiniz.
Ben söyledim direkt.
Hayır. 0, 1000, 2000, 3000.
2500.
1500 olur.
Ben dedim 1500.
Ya tuzağa düştüm bak.
Hocam niye tuzağa düşürdün?
Anladık değil mi mantığını?
Ben dedim 1500 diye.
0, 1000, 2000, 3000, ortası kaç?
1500 çarpı.
1500. O zaman 4 sensör kullansanız ya işte öyle.
Ben sıfırı saymadım. 1, 2, 3, 4 diye.
Sıfırı saydığınız, şuradan saydığınızda burasının 1500 olması lazım. Mantık anlaşıldı mı?
Evet.
Harikasınız. Hemen bu iki satırı yazıyoruz. Onun sonrasında devam ediyoruz.
Ben neyse kapat.